Cemcel Edit İnceleme.
Bella, sanki
Solmuş nerede diyor.
Bella Bella Bella.
Buradayım tuzlu su.
Valla bella.
Merve de orada şarkı söylüyor.
La Costa.
Deniz baksana.
Bella Merve Bella Bella.
Aha baktı kocam. Oo.
Sanki Bella Bella.
Dur biraz da oynayayım.
Bella Valla Bella. La Costa Bella.
Dur gidip kocama sarılacağım. Aman aman neler oluyor.
Tane buradalar.
Tövbesteyşın. <laughs> Hakikaten oh no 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 no. <laughs> Hakikaten oh no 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 bence de tam şarkıya da uygun olmuş. Bayağı da güzel yapmışlar zaten. Ee, videonun ismi de lan editi hangi müç üye yaptı. Hakikaten kim yaptıysa güzel olmuş. Bayağı iyi. on üzerinden on. Şöyle like'ımızı da verelim. Bayağı güzeldi.